Hikayeci Kız'ın kanalına hoş geldiniz. İlk önce belirtmek isterim ki hikayelerin hepsi bana aittir. Hikayeler ve karakterler tamamen hayal ürünüdür. Bir de kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Şimdi ise hikayemize geçelim. Ben Ela. Doğduğumda gözüm Ela olduğu için babam Ela ismini koymuş. İsmimi de gözlerimin rengini de seviyorum. Küçüklüğümden en büyük hayalim jimnastikçi olmaktı. E, ama bu arzu havadan düşmemişti beynime. Jimnastikçi bir arkadaşım vardı. Zayıf olduğum için bana hep senden iyi jimnastikçi olur derdi. Hep benimle ilgilenirdi. Bazen bazı hareketleri yaptırırdı. Ben de heves ederdim hep. Anneme söyledim bir keresinde. Ben jimnastikçi olmak istiyorum diye. Annem razıydı fakat bir engel vardı. Babam. Babam her istediğimizi yapsa da katı kuralları vardı. Mesela jimnastikçilerin giyimleri onun için bir kıza göre çok açıktı. Hep üniversite okumam için direnirdi. Bu yüzden hiçbir şeye dikkatimin dağılmasına izin vermezdi. Bense daha sekiz yaşından anlamıştım okumanın bana göre olmadığını. Hem zaten okuyacaktım. Beden eğitimi öğretmeni olacaktım. Yani jimnastik öğretmeni. Okulun jimnastik kulübü vardı. Ailemden gizli adımı oraya yazdırmıştım. Her ders sonrası giderdim. Hocalar bendeki ışığı görüp en çok beni dikkate alırlardı. Kendimle gurur duysam da hiç kimseyle paylaşamazdım. Tabii gerekli giyim ve eşyalar almalıydım. Okul harçlığımı biriktirip almaya karar verdim. Okulda yemek yemez, paramı saklardım. Tabii bu sırada elbiseler olmadığı için derslere gidemedim. Öğretmen gitmediğim için annemi aramıştı. Öyle korkmuştum ki. Ama ne olursa olsun hayalimden vazgeçmeyecektim. Annem ilk önce kızsa da sonraları git işte hevesin geçene kadar demişti. Herkes jimnastiği bende bir heves sanıyordu. Buna annem de dahildi. Ama annemin onaylamasına o kadar mutlu olmuştum ki hiçbir şey kafama takmadım. Anneme almam gerekenleri söyledim. Gidip beraber aldık. Mutluluğum gözlerimden akıyordu. Tabii annemin de. Annem duygularını gösterebilen birisi değildir. Ama hareketleri bunu kanıtlardı. Babam da çok merhametli bir insandı. Ama hep başkaları ne der düşüncesiyle yaşardı.
Jimnastiğe ara vermeden gittim. Annem ve ben biliyorduk. Küçük yarışlara gider, hep birinci olarak dönerdim. Sertifikalar, madalyalar derken annemin uçmak için kanatları olmazdı. Ve tabii babamın hala haberi yoktu. Bir gün okuldaydım. Spor öğretmenim beni yanına çağırarak kulübün kapanacağını ve kendisinin de başka ülkeye gideceğini söyledi. Ama tanıdığı en iyi öğretmenle konuştuğunu dedi ve onun kulübünde olmam gerektiğini önerdi bana. Öğretmenimin gitmesi beni üzmüştü. Çünkü durumumu biliyordu. Bana hep sendeki ışığı görüyorum derdi. Anneme de gidene kadar söyledi. Ela'nın ışığını söndürmeyin diye. Okulu araştırdık. Okul paralıydı. Bayağı da pahalıydı. Ama annem ne olursa olsun seni oraya göndereceğim dedi. Okula gittik, konuştuk. Sertifikalarımı ve diplomalarımı gören kulüp başkanı beni parasız olarak kabul etti. Annemle mutlu olmuştuk. Gözlerinin içinin parladığını görebiliyordum. Tabii o da benim. Bir ay git gelden sonra öğretmen yurt dışında uluslararası bir yarışmaya katılmam gerektiğini söyledi. Bunun benim kariyerim için önemi büyüktü. Anneme söylediğimde mutlu olmuştu. Fakat babam gerçeği tokat gibi değmişti yüzümüze. Yüzlerce çocuk arasından seçilmiştim. Ama gidemeyecektim. Öğretmene bu seferlik gidemeyeceğimi söyledim. Bu durumdan mutsuz olsa da mecbur kabul etmişti. Bir keresinde misafirlerimiz gelecekti. Ah, keşke gelmez olaydı. Misafirlerimizin yanında gelen küçük kız benim gittiğim jimnastik okuluna geliyormuş. Beni görünce tanıdı. Sofrada oturuyorduk. Bana jimnastikten sorular sormaya başladı. Nasıl bu kadar başarılı olduğumu, nasıl çalıştığımı, niye yurt dışındaki yarışa gitmediğimden sorular yağdırdı. Annemin gözlerinin içine baktım. O an yutkunamadım. Helal olsun sana Hikmet, kızın çok başarılı diye ekledi misafir kadın. Babam tabii durumun farkında oldu. Ama o an hiçbir şey hissettirmedi. Misafirler gittikten sonra koptu kıyamet. Babam evde sağlam bardak bile koymadı. Hepsini kırdı döktü. Benim lafım dinlenmiyor mu bu evde? Benim kızım da çıplak dans ediyor milletin önünde gibi sözler diyerek bağırdı.
Annem, kızım istedi ben yaptım. Hem çok yetenekli, bak madalyaları var diyerek gösterdi babama. Babam hepsini atarak beni istemiyorum dedi. Odamda ağladığımda annem gelmişti. Anneme sarılarak artık istemiyorum anne dedim. Al hepsini at diyerek jimnastiğe ait ne varsa verdim anneme. Ve spora gitmemeye başladım. Vücudumun bana küstüğünü ve beni mutsuz ettiğini hissedebiliyordum. Öğretmenler beni ve annem arıyorlardı. Annem durumu izah edip bir daha gelmeyeceğimi söylemişti. Öğretmenler babamla konuşmayı deneseler bile olumlu cevap alamıyorlardı. Bir gün öğretmenim beni yanına çağırarak bana hemen pes mi edeceksin Ela? Unuttun mu nasıl zorluklarla mücadele ettiğini? Hani bacağını açarken çektiğin acılar, zıplarken düşüp başını kanatmalar, nefesini açarken akıttığın gözyaşları. Benim öğrencim Ela bu değil diyerekten telkin etti beni. Doğru söylüyordu. Sekiz seneye yakın bir zamanda saklanarak gittim ben jimnastiğe. Annem binbir yalanla götürdü beni. Eşyalarımı almak için aç kalıp para biriktirdiğim geldi gözümün önüne. Peki ya diplomalar, madalyalar? Öğretmenim haklıydı. Hayallerimden vazgeçsem kanadım kırılmayacak mıydı? Hep keşke yapsam demeyecek miydim ileride? Ne olursa olsun yapacaktım. Diyeceğim dediğimde mutluluktan ağladı. Atması için verdiğim eşyaları bana vererek ne olursa olsun devam etmeli olduğumu söyledi bana. Babamla konuşacaktı. Gece babamla konuşmak istedi. Fakat babam şiddetle karşı geldi. Annem de ben hayalinin yarım kalmanın ne demek olduğunu biliyorum diyerek bitirmişti sözünü. Okuldan eve geldiğimde annemin bavulları kapının önüne koyduğunu görüp ne oluyor diye sorduğumda gideceğiz kızım. Hayallerinin peşinden gideceğiz demişti bana. Anneme sarıldım, gözyaşlarımı tutamadım. Evliliğinden, evinden, rahat yaşamından vazgeçmişti benim için. Her türlü işlerde çalıştı devam edeyim diye. Herkes binlerce şey dedi. Kızı çıplak şov yapsın diye yuvasını yıkan kadın konumuna düştü annem. Ama hiçbirisini bana hissettirmedi. Zorluklarla mücadele etti annem.
Benimle beraber o da didindi. Ama en çok o yaptı. Sporuma devam ettim. Yurt dışında turnelere çıktım. Hepsinden birinci olarak ayrıldım. Çok para kazanmıyordum. Bu doğruydu. Ama seviyordum. Ruhum mutluydu ve tabii annem de. Spor Akademisine kabul edildim. Hem turnelere gidip hem okulumu okuyup hem de öğretmenlik yaptım. Annemin çalışmasına izin vermedim. Konuşan herkes sustu. Herkes saygı duydu. Herkes gurur duydu. Bir kişi hariç. Hiçbir zaman gurur duymadı. Hiçbir zaman mutlu olmadı, sevinmedi. Babam için hiçbir zaman gururlu bir evlat olamadım. Babam hiçbir zaman bana gelmedi. Bacağımdan darbe aldıktan sonra yarışmalara gidemedim. Ama kendi spor kulübümü kurdum ve binlerce çocuğun yetişmesinde, hayallerini gerçekleştirmesinde payımın olmasından gurur duyuyorum. Benim hayallerim vardı ve elimden annem tutarak beni onlara doğru itti. İstedim, istedi, istedik. İstemekten bir anda olsun vazgeçmeyin. Hikayemi dinlediğiniz için teşekkürler.